Bu e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili ilk defa size anlattığım ve hani bir terazi oluşturmak için söylediğim dünkü hikaye çok izlenmiş. İnsanlar oradaki tevazuyu hayatta unuttukları için biraz da şaşırmış e, durumdalar. E, ben dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu'na bütün e, şeyleri saklayarak, itiraz hakkımı e, saklayarak bunu e, size anlattım. E, lütfen siz de bunu çevrenizdeki insanlara anlatın. E, Kılıçdaroğlu ile ilgili bunu e, söylemem e, gerekiyordu, görevimdi. Oğuzcuğum hoş geldin. Bir foncu daha katıldı aramıza. Birincisi bu. İkincisi e, şu eleştiri geliyor. O yüzden tamam diyerek bugün meseleyi artık kapatıyorum. Uzun bir süre açılmamak üzere. Bu Emin Çapa meselesini tamamen kapatıyorum. Söyleyeceğimizi söyledik. Ben delillerle konuştum. Bir daha da Emin Çapa hakkında konuşmayacağım. Ama başkaları hakkında e, tabii söyleyeceklerimiz var. Bugün bir tanesini bomba şeyler anlatacağız. Bu anlatacağımız şeylerin de e, tamamını hep beraber göreceksiniz. Ama bir daha e, beyefendinin adını ağzıma almayacağım. Artık e, isteyen e, istediği kararı versin. Onu geçtik. Bugün iktidarın e, yaptıklarını tek tek size söyleyeceğiz. Dün akşam e, radyoda sözü edilen kitaplar. Efendim dün akşam <laughs> benim kitaplarım, doğru, söz ettik e, bir değerlendirme üzerine. E, Beyhan sağ olsun. E, Gölgen Zamanın Penceresi de benim son çıkan kitabım. Öyle bir Eylül yok artık. Bu ikisini bir arada okursanız güzel olur. Gece Bekçisi'nin Rüyası, o da bu e, roman zincirinde önemli bulduğum son üç kitabım. Tepeden Tırnağa İsyan Nazım Hikmet, arkadaşlar baskı üstüne baskı yapıyor. Pek çok insan Nazım'ı hiç böyle görmemiştik diye bana söylüyorlar. Dediğim gibi bu özel yayınları yapacağız. Doğan Kitap'ta bunları e, işte hep beraber imzalıyoruz. Ali Öztürk bir foncu daha e, geldi. Şimdi arkadaşlar muhalefete muhalefet etmek meselesi nedir ne değildir ile ilgili az önce bir e, tweet okudum. Bana özel olarak göndermişler. Bu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun <clears throat> dün anlattığım hikayesinden sonra birisi isyan etmiş. Burada duruyor Instagram'dan. Aynen şöyle diyor. Artık bakın aynen şöyle diyor. Artık ben e, Umre, hac, orada e, görüntü veren siyasetçi görmek istemiyorum. Allah'la kul arasındaki ilişkiye bizi alet etmeyin diyor. Ve net bir şekilde bunu ortaya koymuş. Bir başka e, mesele, Kılıçdaroğlu'nun çelebiliğinden söz etmişler ama Alevi seçilemez demiş e, birisi. Vallahi ben eğer Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için seçilemeyecekse yemin ediyorum bu halkın başında Erdoğan bin sene daha kalsın. Neden? Çünkü arkadaşlar bir halk bir insanın mezhebinden dolayı, inancından dolayı, kökeninden dolayı o insanı eğer seçmeyecek kadar kendinden geçmişse hep beraber onun çilesini çekmekle yükümlüyüz. Allah da hepimizin cezasını verdi demektir. Neden? Çünkü kardeşim yirmi birinci yüzyılda artık kimin dininin, kimin mezhebinin, kimin kişiliğinin dışındaki özelliklerinden, yani kendi tercih olmayan özelliklerinden dolayı E, biz halen seçmen davranışını öyle ya da böyle değerlendiriyorsak bu ülke bitmiş. Kurtarılamaz bir ülke içinde oturup uğraşmamızın anlamı yok diye düşünüyorum. Ama ben böyle düşünmüyorum. Bu ülkede, bu seçimde aynı zamanda bunları da aşabileceğimiz bir davranış olması gerekir. Kılıçdaroğlu'nun tutumundan dolayı onu eleştirmek en doğal hakkınız. Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu'na verdiği primden, neoliberalizmden, gericilikle doğru mücadele etmemesinden neyse, türban meselesi aklınıza ne geliyorsa hepsinin başının üstünde yeri var. Ama bir insana arkadaş bu Alevi seçilemez falan diye baktığınız zaman işte orada ben yokum. İnadına onun aday olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu ayrıştırmamız gerekiyor. Ben Türkiye'de kendi sözünü söylemekten çekinmeyen insanların olduğu bir e, memleket kurabileceğimizi e, göstermek adına bu yayınlarda her şeyi hiç sizden saklamadan söylüyorum. Kemal Bey'le ilgili torununun benim kızımla e, sınıf arkadaşı olmasını e, hangi koşulda öğrendiğimi anlattığım hikayeden sonra ben Kemal Bey o zaman e, çok önemli bir mevkideydi ama <clears throat> e, artık yani yıllar geçmişti. O zaman bir kez daha ailenin de tevazusunun ne kadar önemli olduğunu görmüştüm. Türkiye'de insanların duygu posterine yeni bir duygu eklenmeli. Radikal tahammülsüzlük. Ümit Polat bizim foncu liderlerimizden biri. E, bu foncu liderlerimizi biliyorsunuz. E, hem çok radikal tahammülsüzler hem de kışkırtıcılar ve doğru söylüyor. Türkiye'de radikal tahammülsüzlük diye bir durum var ve radikal tahammülsüzlerin tezi de şu. Neden radikal tahammülsüz diye soranlara ben radikal tahammülsüz, neden radikal tahammülsüzüm sorusuna yanıt vermiyorum. Asıl soru şu, sen niye radikal tahammülsüz değilsin diyen kişiler aynı zamanda. Nilgün bunu yapıyor, Nur Hanım bunu yapıyor, Ümit yapıyor, Berrin yapıyor, Sevinç Hanım yapıyor, Tülay yapıyor, Müberra abla yapıyor. Ee, birçok insan bunu yapıyor. Ben de oh diyorum. Çünkü artık kimsenin bize sanki biz yanlışmışız da kendileri çok doğruymuş gibi bir muamele yapmasını kabul etmiyorum. E, açık konuşmak gerekirse radikal tahammülsüz olmamak, boyun eğmek benim anlayabileceğim bir şey değil. Yani biraz sonra Ali bugün öyle bir şey hazırladı ki e, ben de onları tek tek not aldım. Şimdi üzerine konuşacağız. Bu olup bitenleri yaşayan herhangi bir insanın tahammül etmesi eğer söz konusuysa zaten o insanlıktan çıkmış demektir. Başka türlü söylersek bir insanın e, radikal tahammülsüz olması için çok sebep var, tahammüllü olması için hiç sebep yok. Yalnız şunu karıştırmayalım. Ee, evet doğru söyledi Arzu. Radikal tahammülsüz olmak demek yaşam sevincinin çalınması demek değil. İşte Müberra ablalarla Adana'ya gittik. Kitap fuarında insanlar geldi. Geniş bir konuşma yaptık. Sarıldık. Birbirimize kitaplar önerdik. Kimi cezerye getirdi Mersin'de, e, kimi dostluğunu getirdi, kimi kitabını hediye etti, kalem getiren oldu. E, evinden bir parça poğaça getiren oldu, annesini de, de getiren oldu, boynuma sarılan insanlar oldu. Bunlar popüler kültürden dolayı değil, bir duygunun, bir düşüncenin paylaşımından dolayı.
Radikal tahammülsüzlüğün bir örneği de toplumun incelikli değerlerinin peşinden koşmak. Nedir? Örneğin hayvanlarla bir arada olabilmek, hayvanı sevebilmek. Nedir? Örneğin yiyip içtiğini e, az ya da çok paylaşırken gülebilmek, hayatı anlayabilmek. Nedir? Bir tiyatro oyununa gidebilmek, bir kitabı okumak, o kitap üzerinde düşünmek. Çünkü şuna tahammülüm yok benim. Boş laflarla oturduk, bütün gün lak lak lak, bunu istemiyorum. Ben okuduğumu, yazdığımı, yaşam duyarlılığımı, inceliğimi, hayatta neyi aradığımı bilen insanlarla bir arada olmak istiyorum. E bravo Baran, on iki saat çalışmaktan artık midem bulandı. Mesele çok basit. Zaten bir radikal tahammülsüz insanların on iki saat çalışmasını değil, maksimum günde dört ya da beş saat çalışmasını, geri kalan zamanda da kendi dilediği hayatı kurabilmesini öneriyor. Çünkü yeryüzünde herkese yapacak iş var. Doğru iş bölümü, doğru kaynak dağılımı olduktan sonra insanlar edebiyatla uğraşır, dans eder, yemek yer, çocuğuyla vakit geçirir, spor yapar, parklarda, bahçelerde azgınlığa karşı olmak gerekiyor. on iki saat değil, sekiz saat çalışmak da insanlık dışıdır. Dünya bunu altı saate, beş saate, dört saatte düşürmeye çalışıyor. Neden arkadaş bütün hayatınızı sevmediğimiz ya da eziyet olabilecek ya da yorgunluk e, olabilecek bir işe verelim? Düşünsenize, bir fabrikada çalışıyorsunuz ya da bir maden ocağında çalışıyorsunuz. Karanlıkta, büyük zorluklarda mücadele ediyorsunuz. Zaten iş çok zor. sekiz on saat değil, bir saat kalınamaz. Ve sen orada insanlıktan çıkıyorsun. Hayır, biz tam tersini öneriyoruz. Madem o işin e, yapmak zorundasın, madem ekmek paranı oradan kazanıyorsun, üç saat dört saat çalışırsın, yine aynı parayı alırsın, yine e, evin olur, konutun olur vesaire. Sosyalizm dediğim bu. Ondan sonra çoluğunla çocuğunla hayatla vakit geçirirsin. Tüm hayatını sadece karnının doyması için harcamak ne demek Allah aşkına ya? İnsanın tüm hayatını sadece ve sadece temel ihtiyaçlarını karşılaması için yemek, içmek, çiftleşmek, barınmak vesaire, böyle bir şey olur mu? İnsan bunun ötesinde bir yerde durabilirse ancak onun bir inceliği, derinliği ve anlamı olacaktır. Öteki türlü hayatın içerisinde hiçbir şey ifade etmez. Hayvan bile yedikten sonra, ki şimdi Dobby'nin ayak seslerini duyuyorsunuz, yedikten sonra şöyle bir güzel uyku çekiyor, güneşli bir yerde e, bir uyku alarak hayatın tadını çıkartıyor. Bıraktığınız zaman parkta, bahçede koşuyor. Değil mi? E bütün bunları insan yapamıyorsa, bütün bu kültür dediğimiz acayipliği yaratıp zerre kadar bundan payına düşeni almıyorsan, o zaman bunun manası ne? Bence meseleyi buradan bakmak, meseleyi buradan anlamak için radikal tahammülsüz olmak gerekiyor. Tanrı fikri tamam da niye her şeyi öteki dünyaya e, biz yönlendiriyoruz? Tanrı fikri, inanç falan tamam da niye adaleti, cenneti, her şeyi öteki dünyaya bırakıyoruz? Hayır efendim, buradayız. Burada yaşıyoruz. Bir, bir, biz bizeyiz. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu yanda benden önce e, yayına girmeden önce sizin hep beraber yazıp konuştuğunuz meseleler var ya, Orada görüyorum insanların nasıl birbirine aç olabildiğine, nasıl birbirini sevebildiğine, birbirini tanımayan insanların kurdukları köprüye, birbirini tanımayan insanların birbiri için yapabilecekleri fedakarlığa. Peki tanımak ne? Tanımak aynı yöne bakmaktır. Tanımak ne? Benzer dil kurmaktır. Teknoloji bizim yaptığımız biçimde güzel. Hayatımızı esir almıyor, bizi çoğaltıyor. Hele benim için hepinizden daha güzel. Hepinizin evine giriyorum. Hepinizle dostluk yaşıyorum. Hepinizin ruhuna dokunuyorum. Bir şey söylüyorum. Ve ardından da bir tepki geliyor. Enver abi yirmi yılda ülkenin çoğunluğu sözlü kültüre geri döndü. Sanki hitabet yeteneğini ülke etmek sanıyorlar. Olgular değil konuşmalar önemli demiş Ege. Şöyle, Antik Yunan'da hitabet önemliydi. Hitabet bir sanat idi. Ancak hitabet sanatının hamaset sanatına dönüştürüldüğünü görüyoruz. Bence dili iyi kullanmak, kitleleri etkili hale getirmek, insanların kitlesel olarak kurdukları bu dil üzerinden onlara bir şey anlatmak önemli bir yeti. Lakin bu yetinin kaçta kaçı hamaset, kaçta kaçı yalan, dolan, sahtekarlık, bence biraz buralara e, bakmak gerekiyor. Bunun üzerinden tartışmak gerekiyor. Meseleyi buradan e, anlamak gerekiyor. Demem o ki, e, demem o ki e, biz bugün e, yavaş yavaş dokuz yüze doğru geldik. Şimdi birazdan Ali'yi alacağım. Ali'yi aldıktan sonra Ali bize gündemi yavaş yavaş söyleyecek ve onun üzerinden tartışacağız. Yalnız buradan bütün dünya aleme söylüyorum. Foncuları gördünüz değil mi? Tanıştırdık değil mi? Bizde foncudan bol bir şey yok. Bir gün o foncu olur, bir gün bu foncu olur. Ama bu dükkan açık kalır. Bu dükkan ne? Bizim dükkan. Dün akşamdan iki kitap daha. Zorba, Nikos Kazantzakis, doğru, müthiş bir kitap ve yirminci yüzyıl Rus kültür tarihi, Alfa'dan onun baskısı kalmamış olabilir. Hemen alın. E, bu kitaplar üzerine de konuşuruz. Zorba'yı ben herkes filminden bilir. Romanı muazzamdır. Filmi de çok iyi ama romanı muazzamdır. Bunun da altını çizmek istiyorum.